Bana abone olsun.
Neden haberi yok, ben de senin. Hakan'dan bir
Buradan ağzına bakalım.
Ben ya Serkan bu güzel. Herhangi gider gider
Bulamadınız abone olun ve yorum atın. Ama bulursanız abone olun ve yorum atın. Hem de bulamazsanız hem de şey yapın. Ee, yorum atın. Hadi. Şimdi farklı göreceksin ve az kaldı.
Ben de gel Gel bak.
Farklı göreceksin, süren bitiyor.
Tam bir bırakıyordum diyor.
Bulamazsam ya gitme video beğenirse hem de yorum atabilirsin.
Baktım kendi işimi bırakıyorum diyor. Oraya Beko'da çalışıyorum. Ulan adamlar zam yaptı kaldım diyor.
Şimdi geriye az kaldı. Bitecek. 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 Az kaldı. Bitecek süren. Süren bitecek. Süren bitecek. Hadi bulun. Bulun, bulamadınızsan merak etme. Ben size dediklerimizi yap. Yorum atabilirsiniz. Ve farklılarına abone olsun.
Müdür Hakan
Aklından abone, yanından abone.
Yere getirmeyen
Abone ol ve yorum at. Kazandığında, kazanmanında yorum at, geri beğen. Sana çok güzel olacak. Farklı bul bakalım, farklı istek. Hakikaten de farklı var.
Ben de niye arabayı şey yapmadım?
Şimdi farklı geliyor.
Yapıyor buluyorlar Hakan dedi.
Farklı hemen iki tane hareket edili işte var sadece.
Buraya dedi. Benim dedi istemez değil mi? Ya abi dışarıda değilsin de ondan seni işte bölge müdürü yaptılar diyemedi.
Hadi ne farklı eşyalar.
Dedim ki onlara dedim. Ben dedim bak bana sürekli dedi her açılışta beni çağırıyorlar.
Ne farklı eşyalar varsa onu kontrol edeceğiz.
Benim önüme gittim ya dedim.
Süre bitiyor.
Bunun güzel yanı o.
Az kaldı.
Bak ufak etkinlik yapacaklar ya.
Ama başka hareket etmiyor.
Kalite müdürü.
Dört tane var.
Biri sistemci müdür. Satış odaklı müdür.
Hadi bitecek.
Anladın mı?
Az kaldı.
Biri müdür götürürler.
Buldunuz mu?
Mesela çok güzel geçmiş.
Buldunuz mu?
Birisi yaptık.
Buldunuz mu?
Muhammed Gümüş.
Hadi. Buldunuz mu diyorum, hadi. Hadi abone olmayı, yorum at.
Aynı denge. Hakan Şanal'la birebir aynı. Neden?